Herkese merhaba. Bugün Just Detail'e geldik. Babamın arabasında Skoda Yeti. Arka kapıdaki piyano black parça matlaştı. Bagajdaki parça parlak ama arka kapıdaki çok mat. Şöyle göstereyim. Stek marka filmle kaplayacağız. Şeffaf koruma filmi. Bakalım kurtaracak mı? Eski parlaklığına kavuşacak mı? Birazdan kaplarken yine çekerim. Semih abi kolay gelsin.
Teşekkür ederim Raşit.
Bu çizilince ısıyla kendini onaran film değil mi?
Evet, Stek Dino Light'la kaplıyoruz dış piyano black trimlerimizi.
<laughs> Şimdiden gayet parlak.
Aynen. Yani hem bu ürünün kapatıcılık özelliği de var. Matlaşmış kısımları veya işte ufak çizikleri kapatarak kusursuz görünmesini sağlıyor. Hem de tekrar deforme olmasını geciktiriyor. Öyle söyleyeyim.
Polisaj işçiliğine gerek kalmıyor o zaman.
Yani bir nevi evet, bu tarz parçalarda bu şekilde yapılıp sonlandırılabilir. Bir de aracımız nemli bir bölgede kalıyor yazın bildiğim kadarıyla.
Yani Didim'de.
Evet, dolayısıyla sürekli oradaki nem, işte yıkandıktan sonraki oradaki suların kireci vesaire bu parçanın bozulmasını, piyano black parçaların bozulmasına sebep oluyor. Biz buna polisaj yapsaydık eğer, evet yine kusursuz bir görüntü elde ederdik 2 ya da 3 aşamalı polisajla. Ama birkaç ay içerisinde, hatta ilk yıkamadan itibaren tekrar çizilmeye başlardı.
Eski haline geri dönecek.
Aynen, aynen.
Teşekkür ediyoruz.
En azından bu şekilde uzunca bir süre yıkarken vesaire tazikle yırtılmadığı müddetçe bu parlaklığını korur.
Elinize sağlık. Evet, bitirdik. Şöyle gösterebilirim. Gayet parlak oldu. Polisaj da yapmadık. Polisajsız. Polisaja ihtiyaç duymadan bitirmiş olduk. Parlaklığı görebiliyorsunuzdur umarım. Çizikler de yok. En kötü durumda olan da buydu. Bu da gayet parlak. Şöyle.
Sizin de aracınızda parlak siyah piyano bilek detaylar varsa ve çizildiyse ya da solduysa bu şekilde folyo ile kurtarabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca Just Detail ailesine teşekkür ederim.